Kazasız belasız son derece keyifli bir ilkbahar yaz sezonu yaşanması dileğiyle. dokuz koşudan oluşan bir program bizleri bekliyor demiştik. Bugün çok mutlu bir hava var. Bursa'da sıcaklık on bir santigrat derece, nem oranı yüzde elli dört, kum pist normal. Değerlerden de anlaşılacağı üzere gerek hava gerekse pist şartları
Herkese mutlu günler arkadaşlar. İyi haftalar diliyorum.
Bursa'da.
<clears throat> on iki Nisan iki bin yirmi bir Bursa.
İşte haftamız hemen siz değerli izleyicilerimize paylaşalım.
Ee, Bursa'da tam dokuz koşulu bir program var.
Birden şartlı ayağı ikinci koşuda
Çift altılı. Hızlı bir şekilde ben birinci koşudan itibaren e, sunumuma geçeyim.
altı numaralı Kargaşa Kaya, Cemile Pis ve on dört numaralı Yağmur.
E, birinci koşu iki bin metre kum pist, dört yukarı yaşlı İngilizler, e, şart üç bir koşu.
Birden şartlı üç ayağının son kısmı sekizinci koşuda iki numaralı
Ee, öncelikle buradan e, safkanımız olan Bekmez Bey Belgin'in orijinli hostimizin, e, ihtiyar kurtumuzun dokuz yaşındaki safkanımızın ayakları düz bassın.
on sekiz Çimen
Buradan bir kez daha Fatih Albayrak abime selam olsun.
ikinci koşuya göre
E, Hostli, dört numaralı Hostli, e, sadece bir rakip önereceğim efendim. E, beş numaralı George Best, Mertcan Çelik'le efendim.
on iki numaralı Cemile Yağmur
E, ben buraya iki safkanla geçiyorum. Önceliğim dört numaralı Hostli. Daha sonra da beş numaralı e, George Best şeklinde olacak efendim.
koşuda
E, bunun bilgisini vereyim. E, mesajları okuyamayacağım arkadaşlar. Çok az bir vaktimiz var. on beş on altı dakika.
koşuya
Mesaj atan, yorum atan, beğeni atan herkese çok çok teşekkür ederim.
üçüncü oldu.
Birinci koşuyu ben e, dört beş şeklinde geçtim arkadaşlar. İkinci koşu şartlı bir koşu.
Sarı kırmızı
Kum pist bin metre kısa mesafeli koşu. dört safkanı ben kazanırım aldım. Önceliğim e, Tamer'in oğlu orijinli Milan hattından gelen dokuz numaralı e, Miran Alp ilk sıradan önereceğim safkan.
son
E, daha sonra kendisi bir turbo temsilcisi olan e, üç numaralı Çerdiğim. E, daha sonra on numaralı Gürgökçe orijininden gelen on numaralı Tezgeçer ve dört numaralı Derin Bereket. Bu da bir turbo orijinli arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, geldik üçüncü koşuya. üçüncü koşu e, üç yaş İngilizlerin e, handikap on dört bir koşusu. E, uzun mesafeli bir koşu efendim. E, kazanırımdaki safkan bu sefer benim e, Tolga ile farklı bir koşu beklediğim iki numaralı Kerem Janti. E, ben bugün çok etkili bir koşu bekliyorum safkandan.
Kulvardan bir koşu.
Rakip olarak dört numaralı iki benli e, sunuyorum. Daha sonra yeriniz varsa üç numaralı Ambargo, bir numaralı Apranti indirimiyle bu koşuya girecek olan Skyfest temsilcisi bir numaralı Sarı Mermi şeklinde olacak. iki dört, daha sonra üç bir şeklinde. Geldik handikap on dört bir koşuya. E, dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pistte koşulacak olan koşusu. E, dört safkan aldım ben buraya arkadaşlar. Önceliğim dört numaralı Uçanoğlu Bilgecan temsilcisi olan e, dört numaralı Helecan. E, daha sonra altı numaralı kendi safkanları Zigana Çinka orijinli altı numaralı Zıvarıklı ikinci sıradan. Daha sonra üçüncü sıradan ben Cemal Paso ile buraya aldım. Memo A, Atik Bey temsilcisi arkadaşlar. E, son olarak da beş numaralı Bayıla Bayıla diyeceğim. dört, altı, dokuz, beş şeklinde ben dördüncü koşuyu geçiyorum efendim.
Geldik günün beşinci koşusu, e, handikap on dört bir koşu. E, bizim dilimizde tüy bitmişti. Modalı Güçlü Bey, Modalı Güçlü Bey e, son koşusunu kazandı. Geldi yirmi altı günden beri de istirahatte yatıyor efendim. E, kazandı safkan, ayakları düz bassın. Benim önceliğim burada on numaralı e, Nedim abinin safkanı Lionheart temsilcisi on numaralı Prenses Şirin'e veriyorum arkadaşlar. Adeta bomboş bisiklet. E, on numaralı Prenses Şirin'den ben bugün etkili bir koşu bekliyorum. Kulaklıkla bu koşuya girecek olan safkandan. Daha sonra Kurtel Ekürüsü'nün safkanı beş numaralı e, yine bir Lionheart temsilcisi arkadaşlar. Prenses Şirin gibi babadan kardeşler bunlar. beş numaralı Gül Pembe'yi aldım ve son olarak da koşunun büyük bir ihtimalle favorisi konumda çıkacak olan altı numaralı Modalı Güçlü Bey şeklinde olacak. Sıralamam on beş altı şeklinde. Geldik günün altıncı koşusu. Ben arkadaşlar Beksoy Çele orijinli bu safkanı tek tutuyorum. E, buradan Timuçin Ekürüsü'ne de bol şanslar diliyorum. Ayakları düz bassın safkanın. Onur Öztürk'le bu koşuya girecek olan dört numaralı Aspurçe benim Bursa'da bugün e, banko tekimdir arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Takip olan safkanımız var burada. E, dillendirmeyeceğim safkanı. Dillendireyim mi bilmiyorum. E, dokuz numaralı Garavaş. Başka da bir şey söylemiyorum ama benim Bursa'daki banko tekim dört numaralı Aspurçe. Ee, İnşallah burada Garavaş gelmez arkadaşlar. Çünkü takip atımız. Geldik günün yedinci koşusu bin üç yüz metre kısa vade altı bir koşu. Ee, koşuya baktığınızda direkt zaten önünüze çıkıyor. Ben borcunlara hastayım efendim. Lionheart temsilcilerine vallahi bilmiyorum ne hikmetse. iki numaralı Line Empire e, benim gözüme çok farklı gözüken bir safkan. Ayakları da düz bassın. Ben Bursa'da iki numaralı Line Empire'ı sizlere önereceğim efendim.
Birinci koşuya katılacak Sarı Yarışı safkanın yedi safkanı kum piste çıkıyor.
Bilginiz olsun. E, benim bankom tekim ikinci e, Bursa'da iki numaralı Line Empire şeklinde olacak efendim.
Bir numaralı El Patron Sinan Özen'le, iki numaralı Yazmaya Orhan Taş'ında, üç numaralı Apophis Onur Yıldız'la, dört numaralı Hüsnü Mansur Demirbaş'la, beş numaralı Koç Bey Mertcan Çetin'le, altı numaralı Yazmaya Gökhan Yıldız'la, yedi numaralı Bay Yiğit Sinan Çetin'le, sekiz numaralı Daniel Onur Çetin'le, dokuz numaralı Kıymetli Mansur Aygen katılacak.
Geldik günün e, şartlı bir e, sekizinci koşu bin metrede e, üç yaşlı Araplara mahsus koşulan koşuda e, beş safkanı aldım arkadaşlar kazanırıma. Ee, önceliğim on bir numaralı Ali İnci ile e, Gelinbaşı. E, Gelinbaşı bir Kaysberg temsilcisi arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, daha sonra Çetin Taş'la Kutlu Ekürüsü'nün safkan olan Kutlu Ağabey Balıkan temsilcisi arkadaşlar.
Birinci altılı ganyanın ilk ayağında yine bu şekilde başlayan mesafede kum olacak.
Direkt ben orijinlere yöneldim. Haberiniz olsun. sekiz numaralı Kutlu Ağabey. Daha sonra beş numaralı e, Gencetay Demirkaya Başar'ın kızı orijinli bir safkan. E, beş numaralı Gencetay'ı aldım. Ee, daha sonra da dört numaralı e, Doruk Kanat, e, Sarp Yalçın Ekürüsü'nün safkanı Gür Gökçe, Gülbeniz orijinli bir safkan arkadaşlar. Bilginiz olsun Mahmut Turan'la. Daha sonra da on numaralı Bengütaş, e, Onur Yıldız'la Emine Kaya'nın safkanı bu. Karayağız Gürgöz'e orijinli bir safkan. Yani benim sıralamam burada on bir, sekiz, beş, dört, on şeklinde olacak. Kapanış ayağına geldik efendim. dokuzuncu koşu iki bin yüz metre.
dört yaşlı Arapların şartlı üç bir koşusu. Kazanlarımdaki safkan on beş numaralı Tamer e, Tugay Alıcı'yla e, Şövalye Özüm Kız orijinli. E, on beş numaralı Sönmezay ilk atım. on üç numaralı Hasan abi, e, Şentay yavrusu arkadaşlar biliyorsunuz. E, on üç numaralı Hasan abi ikinci sıra. Üçüncü sıradan İstan'ı aldım. Karakeç, e, Karakezma ekürüsünün safkanı. Şimşek'in oğlu orijinli bir safkan arkadaşlar. on bir numaralı İstan ve son olarak da yedi numaralı Onur Atmaca ile bu koşuya girecek olan Çapacı ekürüsü Bilgin orijinli yedi numaralı Altınbay şeklinde olacak. Sıralamam on beş, on üç, on bir, yedi şeklinde efendim. Bursa analizlerim, e, tahminlerim bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazmış olduğunuz mesajlara, göndermiş olduğunuz yorumlara sonsuz teşekkür ederim. Öncelikle siz kendi tutmuş olduğunuz safkanları yazın. Yazdığınız ganyan olsun, kuponlarınız gişe olsun efendim. Ee, yarın sezonumuz açılıyor. Ankara, İstanbul. Ee, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun efendim. Saygılar, sevgiler, hürmetler. <clears throat>